Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Resident Evil Revelations oynayacağız. Ee, fazla söze gerek kalmadan öncelikle söyleme <clears throat> öncelikle söylemem gereken şey e, prototip video, videolarında teknik bir sorun nedeniyle devam edemeyeceğim. O yüzden devam gelmeyecek ama bu seri gelecek. Birkaç sorun çıktı yani tam hemen gelemedi. İsterseniz başlayalım. Yani çok uzatmadan, çünkü şu gördüğünüz gözün önünde konuşmak pek kolay olmuyor yani geriyor insanı.
Resident Evil Revelations.
Startlayalım. Yani gayet güzel bence. Camping. Ee, bu daha önce başarısız olduğum şeyler yani video çekme konusunda birkaç sıkıntı yaşadım. Başlayalım. Normal. En doğrusu normal. Hadi bakalım. Gördüğünüz üzere şöyle bir sorun var ki bir de F P S maşallah bayağı düştü. Bakın mouse şu an ortada gözüküyor. Şimdi sol üst köşeye bakın. Bakın mouse. Görüyorsun şu an değil mi? Bakın tepede. Bu sorunu anlayabilmiş değilim. Yani ne yap, neden oluyor? Peki çözebilmiş değilim. Yani F P S şu an on, dokuz, on gidiyor geliyor. Oynattıkça daha da düşüyor mouse'um. Şunu bir çalıştırabilsem mi şu mouse? Bir şey tıklamak istemiyorum ama hani biraz sizi de bekletiyorum. Gerçekten çok üzgünüm arkadaşlar. Bir an önce hani başlasak çok iyi olacak diye düşünüyorum. Yine mouse'un oynaması gerekiyor elbet. Mouse oynamıyorum, F P S yükseliyor. Mouse oynuyorum, F P S birden düşüyor. Oynamıyorum, evet. Bunun çalışması lazım. Bu mouse'un. Eninde sonunda. Aha geldi, evet. F P S artınca anladım. Neyse bu videoyla ben baş başa bırakayım.
Hey, Jill.
Incredible.
The Queen Zenobia. This thing is lucky to be afloat.
Take us around. Let's find a boarding point. It's been ninety-four minutes since Chris and Jessica dropped off the radar.
But the interpolation from their last known coordinates puts them...
Right here on this ship.
Evet, başlıyoruz. Yani e, mouse sensitivity baya şey, bir ayarlayalım en iyisi. Keyboard, evet. Mouse, değil mi? Evet, mouse. beş. En iyisi uygun olan, yani normalde nasıl? Evet. Tamam. Yeter bence. Değil mi? Evet, yeter. Ee, ikiye basmadan koşuyor. Shift'e basınca da normal şekilde yürüyor. Biz en iyisi yürüyelim, değil mi?
Okay.
Aa, çan var burada. Gidelim bakalım yanına. Apeymiş, pardon.
I don't like the sound of that.
Sesini pek sevmedim diyor.
I might be able to shoot it off.
Shift'le vurarak açalım.
Şimdi mouse kontrolü nasıl? Güzel. İşte bu oynayan denizi. Ha evet. Şarjör değiştirelim de sonra zombilerle alakalı bir şey olmasın. Evet. F P S kaybı yaşarız diye düşünmüştüm ama bilhassa ki yani yaşamadık.
Yeah. The stench.
It's been abandoned for a while.
Gerçekten çok iğrenç. Şuradan ön bakalım. Bir ceset. Hmm. Yaşamıyor galiba değil mi? Evet. Ölmüş.
Ugh, it smells like rotting flesh.
Bak uzun zamandır orada. Anlaşılan. Uuu maşallah.
Crew's dead.
Bu ne böyle ya?
What did this to them?
Of ya. Neyse. Devam edelim. Anlaşılan bura bir yere çıkmayacak ama ben bir şöyle etrafa bakayım. Çünkü bu oyunda evet mermi sıkıntısı bayağı yüksek. Şu kapı bir yere çıkıyor mu? Ha biz buradan döndük. Buradan geldik zaten değil mi? Yani şöyle bir mermi falan aslında olsa çok iyi olurdu. Gibime geliyor. Evet şuradan gideceğiz galiba. Evet oradan geldik buraya gidiyoruz. Evet şöyle bir bakalım. Dikkatlice. Yerlerde kan izleri var.
No signs of life. But I feel like something's here.
Yere bakınca böyle bir F P S kaybı yaşanıyor gibime geliyor. Değil mi? Bakalım. Ee, oluyor değil mi? Evet, F P S kaybı oluyor değil mi? Evet. Oo, o neydi öyle ya?
Hey.
What? What happened?
Nesin lan sen?
I don't think we're alone.
Abi şu nişan alma olayını biraz daha şey olsa aslında çok iyi olacak ya. Mouse vallahi zor kullanılıyor ya. Zor oynuyorum şu an. Yani ıy, ne biçim sümük o ya? Sümük mü? Nasıl araştırılıyor? Ha, araştırsana lan. Neyse. Geçelim. Sizi de sıkmak istemiyorum. Oha! Abi o neydi öyle ya? O neydi öyle ya? Ödüm koptu. Oo, şuradan kan damlıyor galiba değil mi? Iy.
There's blood coming from the ducts.
Oy! O neydi? O ne lan öyle? Nerede, nerede lan o şey? Şuradan geçtik git galiba. Abi senin orada ne işin var ya? Şunun çirkinliğine bak ya. Eli ince bir eli. Uuu, neyse biz devam edelim ya.
It's not working.
Çalışmıyor çünkü asansör yok. Yerine bakalım. Şöyle. Ha, böyle space'te arkaya mı dönüyoruz? Tamam.
No power, which means no elevator for us.
E, güç yok. Tamam. İyi. Bana ne güçten ya. Yürüyelim değil mi? Evet. Dikkatlice şöyle bir gidelim. Yani bizim benim istediğim böyle bıçak darbesi gibi bir şey atabiliyor muyuz? Anlaşılan atamıyoruz. Neyse, anlaşılan burası zaten kapatmışlar gibi gözüküyor. Bizim abimiz geliyor mu arkadan takip ediyor, tamam. Evet, burasının geldik değil mi? O şey, düşen adam burada değil, tamam. Bir bakalım. Boş. Ya da bu zaten açılmaz. Evet. Bitki. Alalım. Greenhouse. Tamam. Girelim içeriye. Bakalım mermi falan burada bulabilecek miyiz? Oo, bu ne lan? Oo, ne biçim iri bir şeydi ya. Evet. İnceleyelim.
It's shorted out.
Kısa devre yapmış, tamam. E şimdi kısa devre yaptıysa bu nasıl çalışıyor?
The power still works here.
Nasıl çalışıyor ab-, ablası? Madem kısa devre yaptı, bu nasıl çalışır? Ha? Neyse. Devam edelim. Ben hem araştırarak gidiyorum. Canınızı sıkmak istemiyorum arkadaşlar. Yani hem mermi sıkıntımız var biliyorsunuz yani. Hani bir zombi öldürmek bir şarjör götürür neredeyse. Bir şurayı bir kontrol edelim. Aha, mermi. Ne kadar? Oo, on tane. yirmi dört tane oldu. Tamam. Devam edelim. Oo, çok iğrenç. Burası mutfak olmalı.
Ugh, the face is smashed in completely.
Yani burada ne dedi pek emin değilim ama. İğrenç ya. O şey de ne öyle? Şöyle çok ben bir şöyle etrafa bakayım oraya gitmeden önce de.
Jill, take a look at this.
Ee, ne yapacağım?
Parker, give me a hand here.
Sure, no problem.
Benim için problem olmaz. Eee, ya. İğrenç.
I got something. I think it's a gun.
Now what?
Give me a sec.
Oo.
So, it's not Chris.
O Chris'e ait değil bence. Hmm. Bu ne ya? Abi çok çirkin ya. Niye vuramıyorum lan? Geber seni iğrenç şey. Gebermiyor da iğrenç. Ay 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 ay. Ay ay ay. Ay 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 çok çirkin. Ay ay. Lan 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 dur lan dur. Pis yere. Öldüm lan. Lan ölsene. O şey çok çirkindi ya. Uf, beni yakaladı. Sanıyorum o şey öldü.
This explains our missing crew.
This is not good.
Ey.
Where are you, Chris?
İğrençti ya. Abi bir de mouse zor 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 kullandım abi, o neydi öyle ya. Evet, Resident Evil Revelations. Başlangıcımızı attık galiba. Ee, website yani bunun okuşunu pek emin değilim. Ee, one into depths. Into the depths. Into, into nasıl okunur ki? Anto mu? Ento mu? Into mu? <laughs> Ne anasını? Neyse. Kırıyor muyuz? Evet, kırıyormuşuz. Ben bekliyoruz sandım ama öyle değilmiş. Evet. Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Devam. Evet. Aa, yine mi? Yine F P S düştü bak. Zıp küçülttüm, zıp küçülttüm. Abi çok. Ha evet, geldi geri. Artık geldi. Haberler. Evet.
This sunny and idyllic Mediterranean coast was the site of one of the world's greatest structures.
Hmm.
It took a full eleven years to finish constructing the world's first aquapolis, the floating city of Terra Grigia. A sustainable metropolis operating on a massive solar energy matrix and equipped with the latest green technologies. Never before had solar energy been used to supply power to an entire city. But in two thousand four, Veltro, a terrorist group opposing the city's development, launched a bioterrorist attack. They not only released a virus, but also several creatures, known as bioorganic weapons, further complicating the situation. This launched one of the worst tragedies the world has ever seen.
The F B C, the world's leading counter-bioterror organization operating under the auspices of the U S, was called in to direct efforts to contain the attack. The B S A A, a counter-bioterror N G O, which operates independently of the interests of any one country, went in as observers to assist the F B C. Realizing the need for immediate and decisive action, Supreme Local Headquarters issued the order to use the city's solar energy matrix on itself. Media outlets around the world began to refer to the incident as the Terragrigia Panic. Following the incident, the F B C announced it has successfully disbanded the terrorist group called Veltro. It is now two thousand five, and a sense of calm and security is finally returning to the people. But, as you can see, the lost city of Terragrigia remains inaccessible, a silent and potent symbol of the threat that bioterror poses for people around the world.
Ah, there you two are.
O'Brien, you don't normally join the fray.
Well, my doctor told me I need exercise. I assume you both know that the F B C has cordoned off the entire area. However, in the past few weeks, a number of mysterious carcasses have washed up.
I guess the F B C couldn't cover up a mess this big, huh?
Anyone who knows what happened here is gonna put two and two together.
And that's why I've sent the B S A A in to investigate. Did you pick up your new equipment from Quint?
The, uh, Genesis uh, something. Is that its name?
You didn't bother to read the manual, did you?
No, uh, I brought it with me, uh, just in case.
I hope you read quickly, 'cause you're gonna need it on your mission.
Yeah, yeah, I'm on it.
Evet, gördüğünüz az önce o yok olan şehir galiba güzel bir şehirmiş. Yani daha önce e, bir sorun çıkmamış. Sonra bir terörist grubu meydana çıkmış ve şehre bir virüs bulaştırmış, şu gördüğünüz şehre. Şehri yok etmek zorunda kalmışlar.
Ee, bu şekilde de
Ah, look at this mess. <laughs> Oh, they're rotted to hell.
işte şehir bu hale gelmiş. Yani pek İngilizcem süper değildir.
Skin so pale. I've never seen anything like it.
Use the Genesis to get a reading on it.
E, tamam da ablası nasıl çalıştırıyoruz bu Genesis denilen makineyi? C. Evet. Böyle mi tarıyoruz? Tamam. E. Boş mu?
The Genesis requires a decent sample size to get an accurate reading.
Ne yapacağız yani? Bu mu?
Scan the carcasses on the beach and send me your data.
Bu mu? He, tamam yaptık. He. Bu abiyle konuşacağız galiba.
Have a look at this.
Ha, bunu tarayacağız değil mi? Tamam. Metal bir şey
I'm getting something from inside it.
saklamışlar. Bakalım.
Careful now.
Don't worry, I've done this before. I've got something. What is this? If it's an engineered mutation, this could prove a link.
I'll run some tests on this. Continue with the investigation.
Tamam herhalde hallettik. Ne yapacağız? Abi ne yapacağız şimdi? Söyle bakalım.
Out there. That's where Terragrigia was.
E, e.
Has it been a year already?
Tamam. Arkadaşımız var hemen arkamızda. Gideceğiz herhalde gibime geliyor. Şuraya bir parça düşmüş. Ha evet tamam. Bunu taradık zaten. Bu evet, orada devam etmek istemiyorum arkadaşlar. Ben videoyu sonlandıracağım burada. Yani bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.